Merhaba arkadaşlar, bugün size yılbaşı çiçeğimden biraz bahsedeceğim. Benim yılbaşı çiçeğim evde kedi olduğu için eve koyamıyorum. E, merdivenlere koydum, apartmanın merdivenlerine. Hem orası güzel güneş alıyor. Yılbaşı çiçeği güneşi ve ışığı çok sever. Karanlık yeri hiç sevmez. Suyunu bir haftada bir veriyorum ben. Ee, bakın bugün yılbaşına on beş yirmi gün var. Hafif gonca vermeye başlamış. Ee, yılbaşına kadar inşallah bu goncalar çiçeğe dönüşecek. Bakın ufak ufak uçlarından goncaları çıkmaya başlamış. Ee, arkadaşlar biraz sonra yılbaşı çiçeğini nasıl çoğaltıyorum onu da göstereceğim. Ee, normalde e, yılbaşı çiçeğini koparıp suda bekletiyorlar ama ben hiç bekletmiyorum. Koparıp direkt toprağa dikiyorum. E, gayet de güzel e, oluyor. Birkaç defa aynı şekilde denedim. E, çok güzel oldu. E, köklendirmeye bile gerek kalmadan orada da tekrar büyüdü. Bakın bunu da aynı şekilde yapmıştım. E, annemin evinde var bu yılbaşı çiçeğinden. Ben ondan koparıp koparıp böyle çoğaltıyorum. Bakın bu birkaç gün sonra çekilmiş video. Filizler biraz daha büyümüş. E, dediğim gibi yılbaşına kadar bunlar e, çiçek olacak, bayağı büyüyecek. Çünkü çiçeğim yerini çok seviyor. E, yılbaşı çiçeğine ne veriyorum ben? Yılbaşı çiçeğine bir çay bardağının içine çok az karbonat koyuyorum. Böyle çay kaşığının ucunda çok az karbonat koyup karıştırıyorum. Ayda bir defa onu veriyorum. Çok seviyor. Hem böceklenmesini önlüyor hem canlanmasını sağlıyor. E, şimdi bu e, yılbaşı çiçeğinin dalından bir dal koparacağım. E, başka bir saksıya ekeceğim arkadaşlar. Onu büyüttükten sonra da sizinle paylaşacağım ama şimdi sadece bir dal koparıp başka bir saksıya ekeceğim. Sizlerin de görmesi için. Şöyle koparıyorum. Hiçbir şey yapmıyorum. Suya falan koymuyorum. Direkt toprağa ekiyorum. Başka bir saksıdaki kuru bir toprağın içine ekiyorum ben. Daha sonra suyunu veriyorum. Gayet güzel büyüyor. Bakın o kadar kolay yapıyorum ki hiçbir şey yapmaya gerek yok. Hemen saksının içindeki toprağı biraz kenara alıyorum. Çok derine ekmeye gerek yok. Çiçeğimi koyuyorum ve üzerini toprakla kapatıyorum. Hemen arkasından can suyunu veriyorum. Bu şekilde büyüyor çiçeğimiz. E, bu çiçeğin büyüdükten sonra da sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. E, bu çiçek biraz daha büyüsün. Tekrar çekeceğim. Diğer çiçeğim de e, o goncalar çiçeğe dönüştükten sonra onu da çekeceğim. Tekrar sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.